Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Halil emminizin motoru vardı arkadaşlar, işte Jawa. Gördüğünüz gibi. doksan bir model mi baba bu?
Ha.
Anlat bakayım kaç model?
doksan bir model.
doksan bir model. Gençliğim benim bunun üstünde geçti.
Ha.
Emmi oğlum da tamirci. Şimdi biz bunu çalıştırmaya çalışacak. Bu bayağı bir beş altı senedir yatıyor. Binen yok, çalıştıran yok. Bir bakalım bakalım ne diyecek. Elmas'ta ben bu motorla ayarladım arkadaşlar. Düğünde görmüştüm. Arkalarından gittim ve ayarladım. Beyazı. Onun kırık malzemeleri var işte buraları filan.
Al abi. Al abi.
Gördüğünüz gibi. Bunları, bununki de sağlam. Şu.
Deniz düdüklerini sokuyorum şunu.
Bunlarını filan ona takacağız. Tekerlerini buna takacağız. Bakalım bakalım çalışacak mı bizim eski moruk.
Ha.
Halleminiz ille bu motorum diyor.
O, bu iyi bu ben bu, biliyorum bunun şeyini, huyunu, suyunu. Öteki yeni modelleri hem gücümüz yetmiyor. Ne gereği var, bu iyi.
Dedi en iyisi. O, ona babaannemle ikiniz bindiniz mi?
Bu buna iki üç, üç kişi at götürmem demez bu ama ötekiler kırılır altında.
<laughs>
<laughs>
Vallahi bu.
Ayrılır ki.
Değil mi Ali?
Diğerleri Çin malı baba.
He?
Çin malı onlar, diğerleri de ondan.
Ya işte Çin malı ben bilmem de. Bisiklet, bisik, bisiklet çeker gibi.
Ayhan da bunun kornalarını söküyor şu anda. Onu da öteki motora takacaklar.
Ali sen değil mi?
Hadi bakalım.
Vallahi güzel.
İki motordan bir motor çıkarın da bakayım ben.
Vallahi yüz liraya alamam diyor.
Bisiklet gibi daha yok.
Şantiyene diyor ben sana diyor.
<laughs> Parçalarını sökeceğim.
Ali Usta şu anda bujilerini falan söktü.
Şu ayağım onlara.
Değiştiriyoruz. Motorun aküsü de ölmüş arkadaşlar. Benim eski e, sattığım arabanın aküsü kaldı.
Ee bana aküler.
Ondan aktarma yaptık. Ondan çalıştıracağız. Motorun aküsü işte burada.
Söktüm de birini.
Eskimiş, ölmüş artık ne olduysa. Her şeyini söktük bayağı. Bir bakalım bakalım.
Kapım nereye gidiyor?
Birazdan ne diyecek basınca marşa.
Ha. Çalışacağım diyor.
<laughs> Çalışacağım mı diyor.
Çalışacağım dilmiş. Babam dilinden anlar onu.
Çalışıyor canım motor.
Babam girip çıkıp seviyor bunu aşağıda.
Daha şunu da söksem bir şey olur mu? Zaten video hep çıkmış.
Ne oğlum?
Ne?
Şu tutuyor. Şu
O ne?
O ne?
demir.
Yok yok sökme.
Onanın şeyi mi?
Boş ver. Sadece kornalarını sök Ayhan sen.
Korna söktük mü zaten boşa çıkıyor. Şunun vidası yok.
Tamam geri tak vidasını.
Onun şunun vidası yok ortada.
Tamam sen kornalarını sök oğlum, ona takarız. Bir bakalım bakalım. İlla babam Jawa diyor. Jawa da Jawa. Ben başka motoru istemem mi?
Cavam. Cavam diyor. <laughs>
Jawa, Jawa'm benim. İsmi Jawa bu motorların arkadaşlar. Çekoslovak malı. Bizim gençliğimizde bu motosikletler meşhurdu. Görüyorsunuz.
Yılımı verdim de.
Ben buna yılımı verdim. Ben buna çok bindim.
Ön kaldırırmış. <laughs>
Daha sağlam duruyor baba kaportası. <laughs> Boyası solmuş da yine de sağlam.
Orada. O sosun orijinal boyası onun.
Baba sen buna bir bin lira harca. Bunu şeye götürelim sanayiye.
Vallahi öyle diyelim dedim.
Her tarafını sökelim, boyatalım. Olmaz mı?
Vallahi.
Madem yaptıracaksın güzel bir şey yaptır. Bil.
Şu plastiğini de değişti taktıralım. Ardının plastiği var ya şu.
He.
Şöyle bir oturağı da vücuda diyeceğim var.
Oturan da mı kaplatacağım?
Ha, onu da kaplatacağım.
Bunu ben deri yaptırdıydım baba bak. Bunu ben deri diktirmiştim.
Arka tarafından süngeri şey etmiş.
Arkadaşlar. Gençliğimde. Ayhan kadardım ben bunu ilk sürdüğümde. Şimdi de Ayhan meraklanıyor.
Vallahi sürüyorum. <laughs> Dede sürüyor mu?
Sürüyor. Dün dedesini rampa aşağı binmiş ikisi. Dedesinin ikisi <laughs> iki sefer
İyi sürüyor. De
Ama bant yok mu?
devrilmişler.
Hı?
Bant.
Getirdim hadi şunu.
Var yanında Ali.
Dede giderken iyi sürüyor mu?
Bak işte.
Dur, <laughs> durduk mu düşüyor.
Çalışmayan motora ikisi binmişler rampa aşağı şu beyazı getirirken. Onda e, motor çalışmadığı için yavaşlayınca dengeyi kaybetmişler.
Dur bir de bayrağı şöyle kalkacak.
İkisi iki sefer devrilmişler motor.
Öyle değil.
<laughs>
Şimdi şöyle duruyor motor. Dedeyi indiriyorum. Dedem boyu itmiyor. Motoru şu şekilde yatırıyor. Ben de gücüm itmiyor. Dönüyor. <laughs>
Öyle. Karılar bize bakıyor. Şöyle beş altı karı konuşuyordu. Onların yanına gelince devrildik.
Güldüler mi size?
<laughs> Ne bileyim ben, beni karılara hiç bakmadım ki.
<laughs> Hadi bir devrilmişsin bir diğer neye bindin ya.
Ayhan bu nasıl bant lan? Nereden gidiyor lan?
Onu ben şey yaptım. Kestiydim ondan. O açılır iki üç şey kat.
O Ayhan şeyi çıkarıyor şöyle direksiyonu o yana bu yana şöyle diyor. Ondan bir
<laughs>
<laughs> Dede giderken düşmedi ki. Giderken düşsek motor kırılır.
Ayhan sen bana da
Durunca mı düştünüz?
Durunca düşüyor.
bana da şey yapmışsın.
Şöyle motor duruyor.
durunca durunca ben, benim ayak yetişmiyor ki yere.
Sen inemiyorsun baba herhal. <laughs> Baba boyun kısa olduğundan baba
Dur vardı.
Ha,
sen yetişememişsin.
Hala böyle açılır bu
ayaklarım yetişmiyor. Ayhan da diye dartamıyor.
He.
Her türlü yerinden kestim motoru.
Gücü yetmiyor.
Koyuru veriyor Ayhan da <laughs> çıkıyor boşa Ayhan gibi.
<laughs>
Diyorum ben.
Ben daha o...
Ha dedemden iksirimi dağıtayım ayağımla.
Sana dart diyen yok canım.
Zaten kırık motor. Sağlam olsa zaten bırakma. <laughs> Gene boş.
Baba çalışınca bir de Ayhan'la ikiniz binin lan.
Aman aman.
Uçurur beni dedim.
Ben ayağını, ayağını mor.
Ayhan bu nasıl bant lan? Her tarafından açılıyor.
Veriyorum bakayım ya.
Kesmiş Ayhan, sıfır bandı da o.
O bant sıfır ya.
Onun makat bıçağıyla mı kestin Ayhan? İyi.
Adam banda öyle eziyet mi derler?
Ucunu bulamadın herhal kestin.
Tamam tamam bulundu.
Ha, tamam.
Kopar oraya kötü yerini.
Al al al.
Anlat bakalım baba sen bu motoru ne zaman aldın, kimden aldın?
Ya bu motoru diye elektrik tekte çalışan bir arkadaş vardı. Emekli oldu ya şimdi.
Bu ilk alış koya gelişi belediye başkanı Hüseyin getirdi bunu ilk koya. Kimse de yoktu. İlk sıfır canım.
Sıfır aldı.
Ondan sonra bir iki üç kişi daha getirdi bu geldikten geldi. Belediye başkanlığını olunca bunu attı.
Evet.
Gülağaca P T T'de çalışan elemana satmış. Oradan İbrahim almış. Recep Ağa'nın İbrahim. İbrahim'den de ben aldım.
Ara abi.
İki, üç, dört el değişti bu. <coughs> Benimle dördüncü.
Ama onlar hiç bilmedi ki, ben hatırlıyorum onlar.
İbrahim'in ayağı yetişmezdi. O benden de kısa.
Heh. Dur baba, çalışacak mı şimdi bakalım. Sen birazdan devam et anlatmaya.
Aküm güzel. Akü
Akü çalıştıkça doldurun.
kontak ne orijinal.
O da, o da.
O anahtarını da bulamadık. Tornavida ile çalıştıracağız.
Bana anahtar nerede lan?
Dur şunu çekmiştik bak. Şu kırmızı düğmeyi çektim mi bu çalışmaz. Heh, geldi. Işık geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Halil emminin motoru çalıştı. beş senedir yatan motor hemen çalıştı.
Bura ne olmuş bir şey olmuş. Bir de o yanda çalışıyor.
Benzin açık mı Ali?
Kapalıydı.
Aşağı bas ha.
Basan bas. Bu sefer de bu tarafı çalışmadı, çalışan yer.
Yo o buradan ayarlı olma, buradan olma.
He, ondan mı?
Hmm.
Akü dolu.
Hep yeni gücü yazmış. Gücü ölü ya.
E?
Bujisinin biri ölüymüş. Baba buji lazım yani. Patlamış bujisinin biri.
Hep ölü arkadaş bunların hepsi. Ha bu. Bu nereden çıkıp geldi ya?
O ne?
Tepesi geldi burada.
Baba gözün aydın, motorun çalıştı vallahi.
Çalıştı ya bucu.
Tın diyor.
Gücü alınacak buna bir.
Buji mu alınacak? Buji alırız.
Bucu alınacak. Motora. Abo.
Billen anahtarı çok da bir gücü alın. Bir de bu oradan bir on lira da. Benzini kapattan bu karbüratör ölü.
Karbüratör her tarafından kaçırıyor.
Şey çoktan karbüratörmüş oranın.
Seninkine takalım ya.
Bak çalıştırıyor.
Dur lan basma lan. Gücü al gel.
Kendisini, kendisininkini,
Gücüm Ali'ye verim de.
Milyon alacağız sana.
kendisininkini şey et.
Kendinizinkini temizleyelim onu takalım ya.
Onun böcüsü şeyi ölüymüş. Ne karbüratör.
Böcüsü.
Kaçırıyor diyor benzini.
Hepsini bilir misin? Bilir.
Karbüratörü e, bozuk çıktı arkadaşlar bu motosikletin.
Buraya gidiyor oğlum
Şu yeni
Ali abi şu.
Benzini kapat bakayım.
babamın aldığını.
Aha, aha, tamam kapat.
Kendi orijinali de orada.
Kapalı kapalı.
Bakayım.
Onu takacağız.
Aha başlık olmayacak oğlum.
İçinden çıkar mı? Şunu.
Hmm.
Şimdi yeni buji alacağız arkadaşlar.
Git al gel aha.
Bujisi bozukmuş.
Kendine on lirasını al.
Şunu.
Hangine baba?
Şunları.
Senin o takım var bununkinden iyi. Şunu komple alacağım zaten işte. Şu çamurluk kalacak, geri kalanını komple kavayı onu takacak. Lastikleri mastikleri.
He, ben onu diyorum işte. Ben şunu çamurluğu kalsın canım, o önemli diyor. İleride kullanın şey eskidikçe daha handan doğrayacağım.
Verme bunu, motorun fite, fitesi kırılır, bir şey olur. Kavayı alam olur.
Değil lan bunu ben satın aldım.
Bunu aldık tamam, bu bizim mi?
Tamam işte verme yani.
Bu ben, bu
Sakın da etme.
Bu da bizim.
bizim Ali, bu bu benim.
İkisi de babamın. Babam canı sıkıldıkça birbirine beğensin.
Egzozlarını neye satarsan sat. Egzozlarını sokuyum burada diyebilirsen ver. Geri kalanı dursun.
Egzozları, Ali egzozlar ölü mü egzozları?
Egzozlar ölü, ne yapacağım egzozları? Egzoz, egzozun bir şu kavaları iyi, öbür tarafları iyi. Gaz pistonu neyim lazım olur.
Bir de şey yani bunun
Gerçi Java bozma o gaz pistonu benzini de.
bunun bunun içinde parçaları mesela ile dişlileri ya şeyi lazım. Ne şeyi de alın ne lan? O şeyi vuran şey var ya şöyle inip kalkan ne piston piston kolları pek pahalı onlar.
Piston.
Bu buraya motordan gidiyor. Şuraya koyup geliyorum diyor.
Kimine?
Motoru şuraya koyup geliyor.
Kim?
Buğra.
Ona mı geçmiş bu sırada bu?
Hmm.
Ayhan aldın mı bujiyi?
He.
Yeni bujiyi de aldık. Bakalım bakalım.
Ayhan soktu bak.
Ayhan ona bir ev atladır Salih.
Ya bir ev atlatır, kafayı da sıyırttırır.
Atlatmaz daha.
Babam taksın. Babam kendi usta. Java'nın huyunu biliyorum diyor. Hadi tak bakalım.
Hani ya aynı değilmiş ki.
O çıkar o üstteki.
Bakayım. Deve vidalı mı? Ha vidalı sok.
Vidalı vidalı.
Sen seni uğra diyor Ayhan.
Bir.
Ha.
Kaç liraymış Ayhan?
Şu anda bizim orijinal karbüratörümüzü
on beş yirmi dedi. Ali'ye on beşe satayım dedi.
Ali Usta ayarlıyor bizim.
yirmiye mi vereceğimiş ya?
Emmi oğlum olur Ali.
Ne dedi Ayhan?
Ali'ye on beşe vereyim demiş.
yirmi de dedi, Ali'ye on beşe satayım dedi. Al dedi.
Bir.
Hangisine takacak Ali abi?
<coughs> Bu tarafa.
Sol tarafa. Sol taraf o taraf.
Ayhan sen dur oğlum, Ali abin kendi taksın.
Dur, dur.
Dur ben
Ali
Dur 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 dur.
bakayım.
taksın bak.
Şimdi kafasına ev atladın o vidalı.
Bir ev, ev diş attırdın mı kafaya şey almaz.
Evli.
Ben şu parayı bak.
Şey gibi vurur.
Tam koy cebine.
Kurşun gibi vurur.
Ayhan solu torunu alacağız abi.
Kimi vurur dede?
Bir Ayhan bir cüyü bakayım.
Bücür.
Dep depoya vurur şöyle.
Gel dur.
Şimdi anamı bindireceğim baba buna he.
Hmm. Tarlaya götürürüm, senin eve varırız. Bu senin, ya senin ev uzak.
Her tarafa giden sen kala.
Bir gitsen yayan varsak bir akşama gelemiyor vesait olmayınca. Ama annenle biz vallahi üç sefer dinleniyor.
Gidene kadar kaç sefer dinleniyor ya annem. İyi.
Oturuyor. Bir şey yakıp oraya otururuz. Bir de şey hediyenin üstüne evinin ora.
İyi. Şimdi kalan dinlenme.
İki, bir de senin evin ora varınca oturuyor. Üç.
Annem gitmiş mi burada mı?
İyi.
Anne sesi geliyor diyor öğlenden saat iki sıralar gibi. Gitti herhalde.
Şimdi senin koca moruğu çalıştırdın, ayağa kaldırdın mı anamı bindir.
Ya.
Hatta gezmeye git.
Bura. Giderim canım.
Goleneye git yüzünü annemin. <laughs>
Şimdi diyor. Bura bunu ayağından getirdim. Bir kolay geldi vallahi bisiklet gibi. Sana dedim he diyorsun, he diyorsun, hiç sesin çıkmıyor.
Buna motoru arkana mı verdin?
He?
Anahtar.
Onda.
Şunu da söküp gidelim taktıralım ya. Bu da acerimiş gerçi. Şunu.
Orayı taktıracak o kaynamış.
Aha mezun hortumu nerede oğlum?
Bu neydi?
Ayağın elini niye batırıyorsun ya?
Babam sıkıca tuttu motorunu.
<laughs> Kaçacak motoru çalıştı.
Baba motor çalışınca hoşuma gitti ama.
Hmm, iyi sesi var ya.
Dedim nasıl gülüyor çalıştı.
İyi sesi var orada. Tık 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 tık.
Tık tık düşüyordu lan. Dedim.
Yeğenine yarışacağım lan emmi bile.
Ha, çit çit.
İyi abi.
Mezunende.
Daha aynı orada bir şey vardı mez.
Abi. Bununki bizimkiyle aynı. Şurası.
Cıncık gibiydi aynı.
Şarj yeri.
Kırmızı.
Neyi?
Kırmızı mez vardı daha aynı şurada.
Ya var. Boyaldı o. Zekeriya'nın oğlunu.
Kaç var ben burada?
Gel.
Cıncık gibiydi aynı.
Baba anlatmıyorum ki, anlat bana.
Anlatacağım canım da işte motoruna uğraşıyor.
Bak daha duman çıkıyor ha. Şu tıkar ya.
Dur bakalım ben yeni bücüğü ne diyecek?
Baba bak. Dumana bak.
Yeni böceği taktır, takıyor. Dur.
Böcü.
Buji buji.
Böcü mü, böcü mü, bucu mu? Elinin ha, ay, uzağa gidem, oh işte motorun al.
Ateşleme bujisi.
Ha sen ne olmaya çalışıyorsun motora?
Ayhan keserinin tamirat yapıyor.
Bak hele ya.
Hadi burada bir lastik de var ama o kopuk lastik olan mı?
Bakayım.
Hangisi?
Burada.
Tamam baktım ya.
Taktın mı?
Hmm.
Hmm, hava alıyor motor.
Bu kopmuş her yeri kıyılmış.
Bismillah.
Hadi bak.
Nerede kontağın da şunu kontağını koy.
Kontağını var orijinali. Bak şunu orijinal kontağını.
Bırak ha.
Kaldırayım mı?
Kalk kalk kalk.
Benzin açık mı lan?
Bak bak.
Ama ben daha iyi bak ya.
Baba nereye koydun?
Babamın motoru aynı sis tiyaresi gibi arkadaşlar.
Ana bandını.
<laughs> Duman atıyor.
Hmm.
Yağlı benzin kullandığından ne kadar duman atıyor.
Açtın mı bana?
Ha lan dumana boğduk lan.
<coughs> Bir bak.
Bandını nereye koydunuz? Şurada açık o.
Diye lan gözünüzün önünde bant lan.
Bir bak.
Abo, baba tandır bundan az duman çıkarıyor.
Tekli tek çalışıyor da dumanı bir tarafa veriyor.
Motorun biri çalışmadı daha baba, tek bucu.
Tek tek.
Dedi sen bundan yola çıktın adamlar önünde göremez.
<laughs>
Adamı geçir.
Yağ, yağlı bu.
Baba hava durumunu belirten uçaklar var ya, arkasından sisi atıp gidiyor duman.
Hmm.
Sen de aynı onun gibi giden ha.
Nasıl gülüyor çek. Dede dün nasıl getirdik lan motoru? Kaç kere yıktık.
İki.
<laughs>
İki kere devirdi beni.
<laughs> Kendin devirdin ha.
Kendimi devirdi.
Şöyle diyor Buğra. Biniyor ya motora, duru diyor. Dedem boy yitmiyor, motoru şöyle yatırıyor.
Senden tarafı, senden tarafı alçak, ön tarafı. Arka yanı yüksek. Ayağın yetişmiyor diyor.
Şu koltuğa bak hele.
Pense istiyor bakalım.
O koltuk çok ağır. İyi.
Abi de yüksek. Şuna bak çöküyor hemen.
Bu orijinal koltuk.
Gene artık karnım vardı güleceğim diye.
He.
Bas bayım bana.
Bak daha duman çıkıyor.
Dur emmim ayarlayalım ondan sonra çalışsın.
Bir çalış.
He canım ayarlansın diyor ha.
Hı.
Bak bucunun kafası burada.
Bas lan. Kitle yapma boşuna bas. Vitesi takıyor boşuna boşuna arkadaş.
Vitesteydi basmadı.
Daha yeni viteste motor zincir oynuyor da.
Dur bak.
Viteste.
Yok.
Girer viteste?
Aşağı.
Ayhan sen deptirin valla. Yok işte diyor. Lan harbi şey mi akıyor, benzin mi akıyor?
Şurada yok aşağıda birikmiş akıyor.
Ne bu
Kornada ne lan?
Ne?
Kornada ne?
Ali ora kızarıyor da bak. Akü.
Şu tane dede bak.
Ayarladı.
Şimdi sıra babamda arkadaşlar.
Bas.
Babam beş on senedir çalıştırmaz bunu.
Oo, oo.
Bas ya. Karbüratörün gönder yavaş yavaş. Tamam mı? Karbüratörün hemen ben. Karbüratörün arka hava şişirir ha. Yani şunu motorun gözüne at. Lazım olur bu karbüratör yine lazım olur.
Babamın hoşuna gitti babam. Ne yapıyorsun baba öyle okey mi diyor.
İyi iyi iyi.
<laughs>
Nasıl iyi sesi çıkıyor vallahi, şey gibi, zil gibi.
Ne kadar duman çıkardın yine ama.
Yalnız emmi bir yüz lira yazmış şeye.
Aküye mi?
Aküye.
Aküsü ölü baba, buna akü lazım.
Akü lazım. Şu aküleri şarjı bile etmemiş adam.
Yok onlar ölmüştür emmi de.
Bak bakalım şunu doldurur belki çalışır mı?
Doldurma da ha. Ölüyse.
Ölüyse doldurmaz.
Getir bak hiç mi yok elektrik? Getir bakayım bana. Buna parça kaplığına bir dene bakayım şurada çıt çıt yapıyor mu?
Ya hiç takmamış ki onu şeye şarjı.
Ya takma, yapmasın azıcık atıyorsa motor üzerinde doldurur.
Ali o akü boş boş. O
Boşsa ölmüştür. Burası nasıl yapıyor mu ya? Dur, doldur. Dur.
Nasıl olacak? Birbirine değdireceğim bir tane kapıyı.
Şaşı o, o, o kapı nereye gidiyor da yediriyor?
al al şundan diyedir.
Bu. Bir
Ayhan'ın elinde aynen yani. Hiç mi yok? O ölmüş. Hocam.
O sıkışmış.
Şu.
Bugünkü videomuz buraya kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babamın beş altı yıldır yatan
Lan motorda
Ayhan.
motor çalıştı.
Karbüratörün arkasında lastik nerede?
Aküsü ölü.
Şu değil mi?
Akü alacağız buna bir de.
motorun motorun da aküyü vermedi adam. Sırtından almış aküyü.
<laughs>
Oğlu nerede biniyor ki çalsak yazık.
<laughs> Çal, çalalım.
Bayram. Odur, odur çocuktur aldıdır öteki motora taktıdır.
Bir gezelim dedi. Bak motorun şişini.
Neyle gezeceksin lan? Tekerlek yok, hava yok, bir şey yok.
Basar konum sıkıntı diyor.
Benzin yok.
Neyle çalıştıracaksın?
Benzin vallahi daha ne konuş.
E neyle çalışacak?
Akü olmayı o akü orası yap, şeye mi bağlayacaksın Ayhan?
Uğraşmıyor.
Arkadan.
Ayhan kucağına alsın aramızı.
<laughs> Alır. Vallahi alır.
A- aramızı ağla şey çocuk gibi.
Vallahi.
İyi günler arkadaşlar.
Ne?
Motoru iyice ayağa kaldırdık. Babam binerken de çeker, size paylaşırım o zaman da. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Halil amcanız da size bir selam göndersin.